Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Şimdi malzeme tanıtıyorum. İki tane slime jeli, bir tane beyaz tutkal, tıraş köpüğü, sabun yani boraks ve sim. Bu çok gerekli değil ama ben güzel olsun diye aldım. Bunu direkt böyle dökmek istiyorum. Ben arkadaşlar hepsini döküp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi slime jelimi boşalttım bakın. Şimdi beyaz tutkal dökeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz tutkal döküyoruz. Biraz az dökeceğiz. Yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyorum. Rengi çok mükemmel bir şey oldu. Pembeye gitti rengi. Ben mor yapmıştım. Hafif pembe gibi oldu. Çok güzel pembiş pembiş slime oluyor. Bakın size de göstereyim hatta. Böyle renkte. Karıştırıyorum iyice. Ve şimdi tıraş köpüğünü dökeceğim. Arkadaşlar çok pofuduk bir şey olacak bu. Rengini de açtı bayağı bir. Tamam. Şimdi birazcık sıvı sabun dökeceğim. İki şey döktüm. Şimdi tekrar karıştıracağım. Her şeyi ben döktüğümde karıştırıyorum. Tamam. Şimdi sim döküyorum. Ay arkadaşlar çok güzel oldu. Yeter. Çünkü çok döktüm, bayağı döktüm. Ay arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Son görüntüsü bu. Şimdi boraks döküyorum. Bir kaşık, iki. Tamam, şimdi güzelce bol bol karıştırıyorum. Arkadaşlar <laughs> katılaştı. 2 kaşık yetiyor arkadaşlar galiba buna. Şurada kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yapıp geleyim. Arkadaşlar şimdi yoğurmaya geçtim. Ay bu ne? Şuradaki slime'ları da alacağım. Ay. Çok güzel bir şey olacak. Diyordum bu böyle yapış yapış bir şey oldu. Ne oldu bu ya? Evet arkadaşlar, şimdi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi slime'ı çok güzel bir hale getirdim. Bakın hatta size açıp göstereceğim. Şimdi ilk önce birazcık oynayacağım. Şimdi açacağım böyle yapıp. Arkadaşlar şimdi açıp geldim. Evet arkadaşlar, şimdi ablamla paraşüt yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi açmaya başladık. Yavaş yavaş açıyoruz. Arkadaşlar bu açılmıyor. Niye açılmıyor?
<laughs> Neyse yani bir paraşütle açma yapmayalım. Direkt oynayalım. Sese bakın. Çok güzel böyle simli pembe bir slime oldu. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.